Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an bir dağdayız. Arkamda da tabii dev bir köpek çıktı.
Merhaba arkadaşlar. Evet. Rosie diye bir köpek gördü Zeynep. Çok tatlı bu da.
Gelir misin be?
Rosie.
Rosie, yürü, yürü.
Ay. Çok tatlıymış gerçekten Zeynep. Surata bak. Rosie. Zeynep. Ama o karşıya odaklandı şimdi.
Herkes.
Çünkü orada onun gibi bir tane daha var.
Rosie!
Evet.
Ya Rosie!
O yüzden.
Çok tatlısın sen. Ay.
Anneciğim ona odaklandı o yüzden. Ona çok benziyor. Değil mi? Aynı cins.
Onları bilmiyorum artık.
Evet.
Rosie gel buraya gel.
Evet.
Rosie gel. Yürü.
Gel Rosie gel. Gel annem gel.
Hadi oynat biraz Zeynep.
Rosie! Rosie bak.
Anneciğim korkma. Dükkandayız arkadaşlar.
Rosie!
Teyzemiz geldi, geziyoruz.
La la! Rosie çok delirdin ya.
<laughs> Evet, teyzemiz geldi. Ayşe'cim hoş geldin. Dubai'den teyzemiz geldi. Oğuzhan abimiz geldi. <laughs> Ay.
Dur.
Hadi oyun oynasın biraz.
Rosie!
Koş diyeyim koşarsın.
Koş dedim koşar diyor Zeynep.
Koş yakala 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 yakala.
<laughs> Zeynep'e de oyun lazım.
Al Zeynep'i yakala.
Koş Rosie, yakala. Yakala Zeynep'i.
Kız mı erkek mi?
Kız anneciğim baksana.
Rosie gel.
Gidelim mi?
Gel bakayım. Gel gel. Gel.
Anneciğim hadi Rosie hoşça kal de.
Rosie sen çok tatlı bir şeysin.
Hoşça kal. Gel sen de şöyle çekeyim ikinizi, gel öbür tarafa gel.
Ana bu çok tatlı ama bu durmadan hareket ediyor.
Bir şey yapmaz sever.
Evet, çok tatlı bunlar.
Sevebilirsin.
Evet.
Ana çok tatlı bu.
Hadi bakalım.
Allah dur ben bunu. Gel bakayım Rosie buraya. Rosie bak sinirlerimi bozma.
Zeynep'in hayvan aşkı.
Gel.
Kedileri, köpekleri çok seviyoruz.
Yürü buraya. Yürü. Yürü gel buraya. Gel buraya.
Rosie de çok şeker değil mi anneciğim? Rosie de çok şeker diyorum. Kaç yaşında?
Gel bakayım. Bunu nasıl yerim ben bunu ya.
Kediye koşar.
Dur gel bakayım buraya. Bak anne nereye gidiyor? Bak anne buraya geliyor. Bak anne burada. Rosie.
Sevdin mi Zeynep?
Ha?
Sevdin mi?
Hadi bakalım. Zeynep'ciğim hadi hoşça kal de.
Hoşça kalın, kanalıma abone olun. Rosie buraya gel.
Hadi Zeynep'e hoşça kal. Hoşça kal.
O havlamaz. Bu kedilere havlar. Kimseye havlamaz. Kediler hangisi?
Bir şey yapmaz anneciğim, sevebilirsin.
Sevgi yumağı bu.
Hadi bakalım, görüşürüz. Teşekkür ederiz. Zeynep'ciğim gel. Zeynebin hayvan aşkı. Köpekleri çok sever, kedileri çok sever kızım. Değil mi anneciğim?
Ben şurada dans edeceğim size.
Zeynep.
Allah Allah Allah. Hey hey hey.
Dikkat et. Şey, içeri gireceğiz.
Like come on.
Hadi anneciğim. Artık gidiyoruz arabamıza. Zeynep'ciğim hadi ne söylemek istersin anneciğim?
Kanalıma abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Bak bana bir. Gel gel şöyle. Zeynep gel.
Bye.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Oradan aşağıdan inelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bakın pastalara.
Evet, pastalara. Pastane köşesindeyiz. Hadi bakalım.
Hastane mi?